Yağmur ve ben. Yağ, yağ yağmur ıslanayım, Rahmetin şeker bal olsun. Yağ, yağ yağmur ıslanayım, Rahmetin şeker bal olsun. Dokun, dokun besleneyim, Rahmetin şeker bal olsun. Dokun, dokun besleneyim, Rahmetin şeker bal olsun. Yağ, yağ yağmur ıslanayım, Rahmetin şeker bal olsun. Dokun, dokun besleneyim, Rahmetin şeker bal olsun, olsun. Şıkırdarken düşen damlan, gözyaşımla olsun umman. Şıkırdarken düşen damlan, gözyaşımla olsun umman. Dert küpü kalbimde gamlan, Rahmetin şeker bal olsun. Dert küpü kalbimle gamlan, Rahmetin şeker bal olsun. Şıkırdarken düşen damlan, gözyaşımla olsun umman. Dert küpü kalbimle gamlan, Rahmetin şeker bal olsun. Ya ki tek seni göreyim, çaksa şimşek hal sorayım. Ya ki tek seni göreyim, çaksa şimşek hal sorayım. Eserken sanki borayım, Rahmetin şeker bal olsun. Eserken sanki borayım, Rahmetin şeker bal olsun. Ya ki tek seni göreyim, çaksa şimşek hal sorayım. Eserken sanki borayım, Rahmetin şeker bal olsun, bal olsun. Yağdıkça dolsun umudum, pür neşeyle çalsın udum. Yağdıkça dolsun umudum, pür neşeyle çalsın udum. İçeyim ben yudum yudum, Rahmetin bal şeker olsun. İçeyim ben yudum yudum, Rahmetin bal şeker olsun. Yağdıkça dolsun umudum, pür neşeyle çalsın udum. İçeyim ben yudum yudum, Rahmetin bal şeker olsun. Rahmetin bal şeker olsun, olsun.